Bu videoyu izleyenlerin çoğu bir daha asla eskisi gibi olmadı. Hazırsan abone ol. Çünkü şimdi paranoya başlıyor. Kameralar her şeyi kaydeder ama beni değil. Bu 42 yaşındaki Yusuf'un ifadesiydi. Evine güvenlik sistemi kurdu. Çünkü kendini gece uyanmış buluyordu. Her sabah kamera kayıtlarını inceledi. Kapı kilitliydi. Pencere kapalıydı. Ama mutfakta su içilmiş, ışıklar açık kalmıştı. Kameraya baktı ama kendi görüntüsü yoktu. Evin içinde hareket eden gölgeler vardı ama o görünmüyordu. Komşusu gece 3'te pencereden birinin onu izlediğini gördüğünü söyledi. Polis kayıtlarına göre o saatte Yusuf evdeydi. Kapı kilitliydi. Kameralar bir gece garip bir ses kaydetti. Ben buradayım ama görünmüyorum. Yusuf psikolojik destek aldı. Psikiyatrına yazdığı notta şöyle dedi. Kameralar beni unuttu ama ben kendimi görüyorum. Ve bir gün o da görünmez oldu. Evi boştu. Kameralar çalışıyordu ama kayıtlar hep bozuktu. Sadece bir kare netti, bir gölge ve ekranın ortasında bir yazı. Kayıt dışı. Kayıp Zihinler serisi devam ediyor. Bu kez kamera seni görmüyorsa sen gerçekten var mısın?